Herkese selam dostlar. İki yıl aradan sonra tekrar karşınızdayım. Kanalımıza içerik paylaşmaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bilgisayar eğitimi, bilgisayar tamiri ve yazılım eğitim serisi olacak şekilde bu içerikleri üretmeye çalışacağız. Siz de bu videoları kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, tekrardan selamlar. Geçen bu bizim meşhur sarı sitemizde dolaşırken uygun fiyatlı bir laptop gördüm. Eski bir i üç, ofiste kullandıklarını, yeni cihaz alacaklarını söylediler. Dedim bunu alıp niye biz adam etmiyoruz? Biraz masraf ederiz, bunu kullanılır hale getiririz. Hem de bu süreci sizlerle paylaşırım diye düşündüm. Tekrardan iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, cihaz bu. Şu şekilde göstereyim. Şuralarda siyahlık var. Ee, adaptörsüz çalışmadığını söylediler. Belki pil sipariş veririz. Bir cihazı çalıştıralım. Ben bu cihazı yaklaşık bir, bir hafta önce aldım. İkinci el olarak hem açıkçası içerik amaçlı aldım. Alırken de kontrol etmedim. Bilgisayarın düğmesine dahi basmadım açıkçası. Aktif kullandıklarını, bir problem olmadıklarını söylediler. Adaptörünü taktığınız zaman kullanabiliyorsunuz diye söylediler. Açıp bir bakımını yapmak, hard diskini değiştirip biraz daha bunu adam etmek istedim. Yani gördüğünüz gibi cihazımız açıldı. Ben buradan hemen bir sesini bir kontrol ediyorum. Evet, sesi geliyor. Özelliklerine bakalım. Güzel, altı gigabayt. Genelde dört olur ama iki, dört artı iki var sanırım. i üç ikinci nesil. Eski bir işlemci ama şu an günümüzde hala standart işler için oyun oynamadığınız sürece bu tarz cihazlar işinizi muhtemelen görecektir. Burada bir fanında bir hırıltı var. Onu dinletmek istiyorum size. Umarım duyabilirsiniz. Bakacağız, bunu giderebilirsek fan söylememize de gerek kalmaz. Bir cihazı sökmeye başlayalım birlikte. Her şeyden önce bataryayı çıkartmayı unutmuyoruz. Çünkü kısa devre yaptırabilir. Bozuk olduğunu söylediler. Pilin zaten çalışmıyor ama olsun. Biz sökelim. Şimdi buna baktığımda bazı vidaları eksik. Şu mesela. Burası eksik. Başka? Şurası eksik. Muhtemelen sökülmüş bir cihaz ama çalışıyor. Bakalım içini açtığımızda neyle karşılaşacağız ben de bilmiyorum. Şuradaki vida zaten C D ROM vidası. Ha, yok, şuradaymış. Ben bu tarz parçaların söktüğüm vidaların üstünde bırakmayı tercih ediyorum. Çünkü karışabiliyor. Evet, kasa biraz pis gibi ama bu halledilir. Fakat şu sol taraftakilere bakın, vida kısımları kalmış. Dedim ya size, söküp söküp gelmiyor. Şunlara bir bakalım. Ama bu taraflar çok önemli değil. Bizim için önemli olan kısımlar aslında bu kısımlar, vidanın girdiği kısımlar. Bunu kenara ayırıyorum öncelikle. Bir de bakın, her bir arka kasadan söktüğüm vidalar birbirlerinden farklı vidalar. Muhtemelen sökerken takarken öyle ellerine gelen vidaları koydular. Yani eski cihazlarda bu tarz şeyler yapılıyor. Çok da mühim değil.
Abi bu cihazda S S D varmış. Ama S S D olmasına rağmen bu yavaşlık peki ne içindi? altmış dört gigabayt S S D. altmış dört gigabayt diyor. Artık günümüzde en düşük kullanılan S S D'ler yüz yirmi ya da iki yüz kırk gigabayt. Ama yavaşlığının sebebi bu mudur? Bunu bilemiyorum. İnternetten aradığımda bu diskle ilgili çok bir bilgi yok. Sanıyorum ya no name, çakma bir şey de olabilir. Biraz da ağır, sanki normal hard disk gibi. S S D'ye de çok benzemiyor. Ben o yüzden bildiğim standart bir tane S S D aldım. Başka bir cihazından söktüm daha doğrusu. Bunu takıp deneyeceğiz. Denemeden bunu bilemeyiz. Şimdi fanına bir bakalım. Fan durumu biraz pis bir arkadaşa benziyor. Kanallarını hep birlikte göreceğiz. Artık sıcaktan yapışmış yine. Evet, macunları görüyorsunuz şu şekilde. Zaten bitmiş, ölmüş. Şimdi bu da bağladığı tozlar arkadaşlar. Bilgisayarınızın genelde ısınma sebepleri bu kanalların tıkalı olmasından kaynaklı oluyor. Yani böyle olursa cihaz nefes alamıyor ve soğutamıyor kendisini. Bu da performans kaybına, bilgisayarın arızalanmasına sebep oluyor. Şimdi arkadaşlar ben bu işlemciyi de buradan söktüm. Şimdi benim bir tek anakartım kaldı. Fakat ben bu üst kapağın klavyesindeki o siyahlığı içime sinmiyor. Çünkü bakın zaten hoş değil. Şunu bir çıkarttıktan sonra yeni kasamıza bir bakalım. Şimdi tamam. Tamam. Klavyemizi de dışarı alalım. Klavye temiz çünkü yani. Bunu değiştirmemize gerek yok. Ama şu üst kasa da fiziksel olarak bir sıkıntısı yok ama şu görüntü benim çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Ama buraya zaten bir şeyler dökülmüş. Bunu da bir temizlemek gerekirmiş ama biz zaten değiştiriyoruz. Bakın görüntüyü görüyor musunuz? Parlıyor. Yani muhtemelen bunun üstüne bir kola mola kahve bir şey dökmüş olabilirler. Emin değilim.
Menteşe kısımlarını da çıkartalım ki şu ekranı bir ayıralım. Sonra da yan yana koyup diğerlerini aktarmaya başlayalım. Muhtemelen birbirinden şöyle ayrılacak. Evet, şimdi üst kasam okey. Şimdi monitörümü ayırıyorum. Şimdi benim üst kasam bu. Yani şimdi ben bu parçayı aldım. Şimdi bir aldığım parçayı burada birlikte açalım. Sonuçta bu parça da ikinci el arkadaşlar. Bunların sıfırları artık üretilmiyor. Hatta yeni cihazların bile bu tarz parçaların çoğu üretilmiyor. Bu da başka bir cihazdan sökülen bir kasaydı. Şu an buldum. Şu şekilde. Bunda da aynı siyahlık var. Ama en azından bununki gibi değil. Şöyle bir karşılaştırırsak farkı görebiliyorsunuz. Bu birazcık daha en azından düzgün duruyor. Bunun burada sol tarafta bir kıvrımı vardı. Bakın böyle kasada bir yamukluk var. Görebiliyor musunuz? Bu yeni aldığımda bu da yok. Yani bu da gözüme çarpıyordu, biraz sinirim bozuyordu. Önemli değil. Çalışmasını engellemiyor ama olsun. Ne gerek var yani. Evet, şimdi anakartımız burada. Bunu monteleyeceğiz, buraya devam edeceğiz. Ama öncelikle ben burayı bir silmek istiyorum. Hazır bir şey yokken de.
Buraya oturdu. Şimdi kendi S S D'mi buraya öncelikle takacağım. Aslında dükkanda olsaydım, normal bizim kompresör cihazlarımız var. Bunlar daha kuvvetli hava üfleyip daha iyi temizleyebiliyoruz. Daha garanti oluyor, daha hızlı oluyor. Şimdi bir de bakalım. Evet, gördüğünüz üzere <laughs> ömrünü doldurmuş bir fan diyeceğim. Ama yine dönüyordu. Bunu bir yağlayacağım, temizleyeceğiz. Yine bunu kullanırız diye düşünüyorum. Şimdi evet, fanı temizlerken arkadaşlar bu kısım inceydi ve elim çarpmasıyla kırıldı. Sebebi de çok yüksek ihtimalle fazla ısındığı için artık plastikler ömrünü kaybediyor. Bakın mesela şu an burası için bir deneyeceğim. Bakın gördünüz mü? Çok hafif bastırmama rağmen tık kırılıyor ve burası da kırıldı. Muhtemelen de gürültü yapmasının sebebi de zaten az evvel kopan yerin daha önceden de çatlak olmasıydı ve kırılmasıydı. O yüzden bu fanı mecbur değiştireceğiz. Bunu kenara koyuyorum. Bunu buraya oturtturacağım. Macunu da yenileyip denk gelip gelmemesine bakıyorum. M X dört kullanıyorum ben. Çok da kaliteli kullanmamıza gerek yok bu tarz cihazlar için ama elimde var. Tamamdır. Şimdi fanı dediğim gibi şu an buraya sadece izafi takacağım. Geri takıyorum.
Evet arkadaşlar, e, fan siparişini vermiştim. Fan elime ulaştı. Gelen fan bu. Eski fanımız bu. Herhangi bir durum yok gibi. Böyle elimle çevirdiğimde de bir titreme alamıyorum. Muhtemelen sorunsuz çalışacak gibi duruyor. Bu tarz parçaları cihazlar arıza yaptığında, elektronik arıza, atıyorum anakartta ekran çipi arızası oldu ya da işte maliyeti pahalı oldu değil. Kişiler yaptırmayınca cihazları söküyorlar. Bu tarz parçaları işte hard diskini, RAM'ini, fanını, işte soğutma bloğunu, ekranını, klavyesini falan filan bunlar satılabiliyor. E, ben de internetten e, bu kapağı aldığım yere sordum. Ellerinde e, fan çıkıp olmadığını. E, ellerinde vardı. Sağlam gönderdiler. Zaten birebir aynısı geldi. Şimdi takıp devam edeceğiz. Tamamdır. Şu an sağlam kabloları da geçirdik. Tabii ne yapıyorum arkadaşlar? Cihazı kapatacağız ama tabii ne yapacağız? Vidalarını hemen sıkmayacağız. Çünkü olur da çalışmazsa, fanda bir şey varsa tekrar bunu sökeceğimiz için şimdilik bunu üstün körü kapatıyorum. Sadece şu menteşe kısımlarını sıkacağım ki cihazı açıp kaparken bana bir problem yaratmasın. Cihazımız açıldı. Hemen bir deneyelim bakalım. Bir görüntü alabilecek miyiz? Çok güzel bir sıkıntı yok gibi. Şöyle size sesini dinletmek istiyorum. Normal, sadece şu an fan sesi geliyor. Bakın. O hır sesi gitti. Şimdi bu saatten sonra cihazımızı formatlayıp devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, cihazımız hazır. İnternetimize bağlı. Ofis programlarını kurduk. Burada en azından Word, Excel yazı programları, temel programlarını kurdum. Driverlarını güncelledik. RAM'lerimizi de kontrol ettik. altı gigabayt, iki ve dört gigabayt RAM'imiz vardı. i üç ikinci nesil. Sıfırdan temiz bir şekilde. Müziği de güzel. Bir problem yok. İnternetimize de bağlı. Fan sesi de son kez dinletmek istiyorum. Sadece normal bir hava sesi geliyor. Bu da zaten normal. O hırıltıyı da kesmiş olduk. Evet arkadaşlar, son olarak da cihazımızı bir silelim. Kaba pisliğini alalım. Çiçek gibi oldu vallahi.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz, videoyu da beğendiyseniz destek olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.